Bugün okullarımızda iki bin yirmi dört iki bin yirmi beş eğitim öğretim yılının ilk ders zili çaldı. Ne yazık ki ne okullarımız ne de A K P iktidarının eğitim sistemini getirdiği koşullar öğrencilerimizin, velilerimizin, öğretmenlerimizin, idarecilerimizin ve eğitim çalışanlarının heyecanlarını, isteklerini ve ihtiyaçlarını karşılamaya hazır değildir. yirmi iki yıllık A K P iktidarında eğitim sistemi bilerek ve isteyerek siyasallaştırılmış, iktidarın ideolojik hedefleri için araç haline getirilmiştir. Bu süreçte var olan sorunlar çözülmek yerine yenileri eklenmiştir. Ülkemizin kurtarıcısı, kurtarıcısı, Cumhuriyetimizin kurucusu, baş öğretmenimiz Mus-, Gazi Mustafa Kemal Atatürk, Kurtuluş Savaşı esnasında Muharip Kon-, Kongresi'ni toplayarak eğitimin ne kadar önemli olduğunu gösterilmiş, bundan yüz yıl önce savaş günlerinde koşullar el vermesi dahi eğitimin önemini vurgu yapan atamızın izinde bir biz de eğitim sistemimizi bugünlerden daha iyiye götürmek, yirmi iki yıllık iktidarın açtığı yaraları sarmak için canla başla çalışacağız. Çocuğun ve gencin üstün yararını gözeten nitelikli, layık, bilimsel, kamusal ve erişilebilir bir eğitim için mücadele etmeye, Cumhuriyet aydınlanmasından aldığımız ilhamla çalışmaya devam edeceğiz.